seksen altıda bizim çocukluğumuzda Hülya Avşar'ın bir filmi vardı. Üç Halka yirmi beş, rahmetli Hakan Balamir ile beraber. Sonrasında doksan üçte yine Sürmeneli hemşerimiz Şevket Altun'un Süper Baba dizisi. Burada bir birkaç bölümü çekilmişti. Sonra iki bin altıda, iki bin altı iki bin yedi yıllarında Fırtına dizisi çekilmişti. Sonra biliyorsunuz birkaç yıl önce Sen Anlat Karadeniz ki yine aynı senaristimiz. Ee, o zamanki senaristimiz de yine Nehir Hanım. Nehir Erdem de bu mahallenin çocuğu. Sürmeneli bir hemşerimiz. Ve şimdi de e, Taşacak Bu Deniz dizisi çekiliyor. O arada birkaç filme de yine ev sahipliği yaptı. Yani e, işte belli başlı bölümlerin üçte biri, dörtte biri de yine ilçemizde çekilmişti. Akşam yedilerden bahsediyorum, on dokuzlardan bahsediyorum. O saatte bile e, şehir, farklı şehirlerden gelen araçlar var. İnsanlar yani inanın bebekleri kucağında bekliyorlar. Hani oradaki oyuncular e, dinlenme aralarında e, karavanlarına gittikleri zaman o sırada çekiyorlar. Sağ olsun onlar da e, o ilgilerine karşılık veriyorlar. Sosyal medyadan ben görüyorum. Uçak seferlerinde bile artış var. E, sosyal medyadan şu an işte Taşacak Bu Deniz için Trabzon'a Sürmene'ye geliyoruz diyorlar. Ve bu etraftaki esnafa da tabii yansıyor. Yani e, burada biliyorsunuz meşhur pidemiz var. İşte coğrafi işaretli. Pidecilerimizden öyle tepkiler, olumlu tepkiler alıyoruz. Bıçakçılarımızdan alıyoruz. Çarşı esnafımızdan alıyoruz. Sağ olsun esnafımız da bunları gayet misafirperver bir şekilde ağırlıyor.
Çay veriyoruz. Artık yüz tane çay satıyoruz. Şimdi iki yüz tane satıyoruz. Taşacak Bu Deniz bize çok bir canlılık getirdi. Uzak şehirlerden insanlar geliyor buraya. Her gün dolup taşıyor buraları. Çok güzel. Limanımızı görüyorlar. Burayı tanıtıyorlar. Bizim de hoşumuza gidiyor. Çok güzel oldu. Yani böyle devam ederse iyi gider bizim için. Arkadaşlarımız herkes memnun. Bir sorun yok. Burada e, gelen misafirleri ağırlıyoruz. Onlara işte durumu tanıtıyoruz. İnsanlar da filmi seyrettikçe buraya geliyorlar. Hayret ediyorlar. Yani bu kadar güzel yerler olur mu diye.
Çok iyi, çok mutluyuz, çok memnunuz. Yani köyümüze bir renk kattılar. Gitmelerini de istemiyoruz. Sürekli kalsınlar, taşacak bu deniz çok güzel. Öğle yemeğe paytoslarda oldu mu? Tabii ki izin veriyorlar. Resim çekiyoruz onlarla beraber. Çok çok ilgileniyorlar, sağ olsunlar. Hepimizle ilgileniyorlar.
Evet, merak, meraktan geldik ve izlediğimiz tek diziydi. Görmek istedik buraları. Yani evimizde televizyon bile açılmazken bu dizi için artık yani dizi izlemeye başladık. Cuma bitiyor, tekrar Cuma'yı bekliyoruz. <laughs> Ama Eleni favorimiz gerçekten. İyimser olması ve çok tatlı, yani rolüne çok yakışmış.